Hepinize merhaba. Bu videoda üslü sayılardan konu anlatımı yapacağım. Üslü sayılarla ilgili daha önce soru çözüm videoları yükledim. Burada sadece konu anlatımı yapacağız. Birkaç tane de soru tipi göstereceğim tabi. Şimdi arkadaşlar tanımla başlayalım. Muhtemelen çoğunuz biliyor. Şimdi biz A çarpı A çarpı A diyoruz. Nokta nokta A. Burada kaç tane A var? N tane A diyoruz. Biz bunu nasıl ifade ediyoruz? Kısa yol A üzeri N şeklinde yazıyoruz. Burada tane yukarıya yazıyorsunuz bakın. Çarptığımız sayıyı da aşağı yazıyorsunuz. Malum bunun ismi ne diyeceğiz arkadaşlar? Üst diyeceğiz. A'ya da ne diyeceğiz arkadaşlar? Taban diyeceğiz. Mesela şu soruyu soru biri bakın. X küp tane x karenin çarpımı matematiksel ifadesini yazalım. Şimdi x kareyi çarpacakmışız. Kaç tane çarpacakmışız arkadaşlar? X küp tane çarpacakmışız. Size bunun matematiksel ifadesi diyor. Şimdi x kare diyeceğiz. Kaç tane olduğunu yukarıya yazıyorsunuz. Bakın x küp tane. Bunu da biraz ilerleyince göreceğiz. Üstün üstünde üstleri ne yapıyoruz arkadaşlar? Çarpıyoruz. Yani cevap şıklarında ne de olabilir? X üstü çarpacağız. iki x küp diyeceğiz. Bakın üstleri çarptık. iki ile x küpü çarptık. X üzeri iki x küp dedik. Şimdi burada bilmemiz gereken arkadaşlar bir de şu var bakın. A artı A artı nokta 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 A dedik. Yine burada n tane var. Bu sefer n tane A'yı topluyoruz arkadaşlar. N tane A'yı topladığımız zaman da bunu nasıl ifade edeceğiz? N çarpı A şeklinde ifade edeceğiz. N çarpı A şeklinde ifade edeceğiz. Yine şunları da bilelim. Arkadaşlar sıfır üzeri sıfır. sıfır üzeri sıfır şeklinde bir ifadeyle karşılaşırsanız arkadaşlar buna belirsiz diyeceksiniz. Sayı üzeri sıfır. Sayı üzeri sıfır. Bu sayı tabi sıfır olmayacak. Çünkü sıfır üzeri sıfır bakın neymiş? Belirsizmiş. Sayı üzeri sıfır ne arkadaşlar? bir. Bir de sıfır üzeri sayı var. sıfır üzeri sayı yine bu sayı sıfır olmayacak. Çünkü sıfır üzeri sıfır belirsizdi. Yani bu sayı üzeri sıfır durumunda ya da sıfır üzeri sayı durumunda sıfır üzeri sıfırı unutmuyorsunuz. sıfır üzeri sayıda ne diyeceğiz arkadaşlar? sıfır diyeceğiz. Sonra bir üzeri sayı. bir üzeri sayı diyeceğiz. bir üzeri sayıya ne diyeceğiz arkadaşlar? bir diyeceğiz. Şimdi eksi bir üzeri sayıya tabii ki bir demeyeceğiz. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Bu eksi bir üzeri sayı ne de olabilir? Hem artı bir olabilir hem de ne olabilir arkadaşlar? Eksi bir olabilir. Biz onu şurada toparlayalım. Eksi sayıları bunu genelleyebiliriz. Eksi sayıların tek kuvveti sonuç ne diyeceksiniz? Eksi. Eksi sayıların çift kuvveti sonuç ne diyeceksiniz arkadaşlar? Pozitif diyeceksiniz, artı. Yalnız burada şu hatayı yapmayın. Parantezin üstüne bakıyorsunuz arkadaşlar. Tekrar parantezin üstüne bakıyorsunuz. Mesela şimdi şurada soru iki var. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Bakın parantezin üstünde ne var? üç var. Sonuç eksi diyorsunuz. Üstleri çarpacağız. iki kere üç a üzeri altı diyeceğiz. Şimdi <clears throat> üstün üstüne arkadaşlar üstleri çarpıyoruz. Birazdan bu özellikleri de göreceğiz. Parantezin üstünde bakın ne var? Çift. dört var çift. Sonuç artı diyeceksin. Üstleri çarpıyorsunuz. dört kere üç on iki.
Parantez üstünde beş var. Sonuç ne diyeceksiniz? Eksi diyeceksiniz. Üstleri çarpıyorsunuz. Eksi iki ile beş çarparsanız a üzeri kaç? Eksi on. Böyle dediniz. Parantezin üstü bakın ne? Çift. Sonuç artı diyeceksiniz. Üstleri çarpıyorsunuz. üç ile eksi dördü çarpın. Eksi on iki. Parantezin üstünde iki yok arkadaşlar. Parantezin üstünde bakın şurada ne var? bir var. Parantez içindeki sayıya bakmıyorsunuz ve dolayısıyla bakın parantezin üstünde bir. Tek olduğu için sonuç eksi. Oradan eksi ne gelecek? A üzeri iki kere bir iki. Bakın üç tane eksi var. Sonuç dolayısıyla ne olacak? Eksi olacak. Şimdi yukarıda toparlarsak A'ların üstünü bakın altı burada var. on iki de burada. Taban aynı üstleri topluyoruz. A üzeri on sekiz. Burada da ne var? A üzeri eksi on var. Onu çıkartacağız. Yine payda da bakın dikkat. Taban aynı üstleri toplayacağız. Eksi on iki ikiyi toplarsanız oradan A üzeri eksi on gelecek. Şimdi yukarıda ne var? Eksi A üzeri sekiz var. Aşağıda ne var? A üzeri eksi on var. Taban aynı üstleri çıkaracağız. sekizden eksi onu çıkartırsanız bakın eksi eksi on diyeceksiniz. O da ne yapacak? on sekiz yapacak. Cevap ne diyeceksiniz? A üzeri on sekiz ama başta ne var? Eksi. Şimdi üslü sayılarda işlemler. Şimdi arkadaşlar çarpım durumunda taban aynı ise üstleri topluyorsunuz. Üstler toplanır. Tekrar çarpım durumunda taban aynı üstleri toplayacakmışsınız. Bakın A üzeri x çarpı A üzeri y. Üstleri topluyorsunuz arkadaşlar. A üzeri ne diyeceksiniz? X artı y diyeceksiniz. Üst aynı ise arkadaşlar bu sefer tabanları çarpıyorsunuz. Tekrar üst aynı ise tabanları çarpacakmışız. Bakın A üzeri x çarpı B üzeri x şeklinde bir ifade gördüğünüzde buna şunu diyeceksiniz arkadaşlar. A çarpı B üzeri ne diyeceksiniz? X diyeceksiniz. Yani mesela iki üzeri x çarpı üç üzeri x çarpı beş üzeri x dedi. Bunu tek üstte birleştirebiliyoruz. Yani burada şu üç tane olan x'i bir tane yapacağız. iki kere üç altı, altı kere beş otuz. otuz üzeri ne diyeceksiniz arkadaşlar? X diyeceksiniz. Şimdi bölüm durumunda arkadaşlar taban aynı ise üstleri çıkartıyoruz. Yani şöyle a üzeri x bölü a üzeri y dedik. Bakın tabanlarımız aynı, üstleri çıkartacaksınız. A üzeri ne diyeceksiniz? X eksi y diyeceksiniz. Yani burada ezbere çıkartmayın. Mesela a üzeri yedi bölü a üzeri üç, bunda problem yok. yediden üç çıkartacaksınız. A üzeri dört diyeceksiniz. A üzeri on bir bölü a üzeri on yedi. Daima pay ve payda. Pay yani payın üstünden paydan üstünü çıkartıyorsunuz. Yani burada a üzeri on bir eksi on yedi diyeceksiniz. Bu da a üzeri kaç yapacak arkadaşlar? Eksi altı. Şimdi üst aynı ise de arkadaşlar yine tabanları bölüyoruz arkadaşlar. Tabanları birbirine bölüyorsunuz. Tabanları ne yapıyormuşsunuz? Bölüyoruz. Bunda da şunu diyoruz. Yani size a üzeri x bölü b üzeri x derse bunu tek bir üstte birleştirebiliyorsunuz. A bölü b üzeri x diyorsunuz. Mesela atıyorum on üzeri x dedi, beş üzeri x dedi, böyle iki üzeri x dedi. Bakın üstler ortak. Ben bunu on çarpı beş bölü ne diyeceğim? iki üzeri x diyeceğim. O da bakın onu ikiye böleceksiniz. beş, beş kere beş yirmi beş üzeri ne diyeceksiniz arkadaşlar? X diyeceksiniz.
Üssün üstünde arkadaşlar üsler çarpılır. Üssün üstünde üsler çarpılır. Yani a üzeri x onun üstüne y dedi. Üstü çarpıyormuşuz. X çarpı y diyormuşuz. Burada üst ne kadar kalabalık olursa olsun arkadaşlar. Ne kadar kalabalık olursa olsun. üç tane beş tane önemli değil. Daima üstleri çarpıyorsunuz. Bu a üzeri x çarpı y çarpı z diyorsunuz. Şimdi bir önceki o eksi özelliği bakın. Eksi iki tek e, negatif bir sayı. Bunun üstüne üç yazdım. İşte bunun üstüne eksi beş yazdım. Bunun üstüne eksi yedi yazdım. İşte bunun üstüne ne yazdım? iki yazdım. Bunun üzerine gittim. Eksi üç yazdım. Şimdi bu parantezin üstü çiftse sonuç neydi arkadaşlar? Pozitifti. Bakın burada parantezin üstü bir sürü sayı var. üç var, eksi beş var, eksi yedi var, iki var, eksi üç var. Bunlardan sadece bir tanesinin çift olması bu sayının pozitif olması için yeterli. Bakın bu iki bu sayıyı pozitif yapacak arkadaşlar. Sonuç pozitif diyeceksiniz. Üsttekilerin hepsini çarpıyorsunuz. üç ile eksi beş çarptınız eksi on beş. Eksi yedi ile çarptınız yüz beş. iki ile çarptınız iki yüz on. iki yüz onu da <clears throat> eksi üç ile çarparsanız eksi altı yüz otuz diyeceksiniz arkadaşlar. iki üzeri eksi altı yüz otuz diyeceksiniz. Arkadaşlar negatif üstte de şunu yapıyoruz. Negatif üstte de paydayı atıyorsunuz. Artı yapıyorsunuz. Yani a üzeri eksi x ne diyeceksiniz? bir bölü a üzeri x diyeceksiniz. Yani iki üzeri eksi iki şuymuş arkadaşlar. bir bölü iki üzeri iki diyeceksiniz. bir bölü iki üzeri iki de ne? bir bölü dört. Yani bunu bu şekilde değil, şu şekilde de düşünebilirsiniz. Yani bir bölü a üzeri b şeklinde bir ifade var. Bunu yukarıya çıkardığınızda üstün işaret diyeceksiniz arkadaşlar. A üzeri eksi b yazabilirsiniz. Yani bir bölü beş üzeri iki x eksi üç. Yani bunun paydada olması bunu sizi rahatsız ediyorsa bunu yukarıya çıkartıyorsunuz. Üstün işaretini değiştiriyorsunuz. Eksi iki x artı üç diyorsunuz. Yani bunun ikisini aynı anda da kullanabiliriz. Bakın a bölü b üzeri x. Biz bunu b bölü a yapabiliyormuşuz. Ama üstün işaretini değiştiriyorsunuz. Eksi x. Yani ister yukarıdan aşağı ister aşağıdan yukarıya atın. Daha, daima ne yapacakmışız? Üstün işaretini değiştirecekmişiz. Mesela atıyorum iki bölü üç üzeri üç x eksi yedi dedi. Siz bunu üç bölü iki yapıp üstün işaretini değiştirebilirsiniz. Eksi üç x artı ne diyebilirsiniz? yedi diyebilirsiniz. İşte bir bölü iki üzeri iki x eksi on bir y artı üç dedi. Bunu yukarıya çıkartıyormuşsunuz. Üstün işaretini değiştiriyorsunuz. Eksi iki x artı on bir y eksi ne diyeceksiniz arkadaşlar? üç. Yani arkadaşlar bu işlem kısmını e, yani zayıfsa burada durumunuz. Yani bunları kendiniz yazıp bol bol pratik yapın. Şimdi bunları biraz sorularda kullanalım. Şu tarz sorularda arkadaşlar, şu tarz sorularda bakın üç üzeri n artı beş, üç üzeri n artı dört. Burada mesela üç üzeri n'ler bakın hepsinde ortak. üç üzeri n parantezden alabilirsiniz. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Yani bakın üç üzeri n artı beş, üç üzeri n artı dört, üç üzeri n artı üç, üç üzeri n artı iki. Bunların en küçüğü hangisi? Onun parantezden alabilirsiniz. Bakın en küçük üç üzeri n artı iki. Ben hem payı hem de paydayı üç üzeri n artı iki parantezine alıyorum. Şimdi parantez alırken bakın burada n artı beş var. Biz n artı ikiyi alırsak orada üç üzeri ne kalacak? üç. N artı dörtten n artı ikiyi alıyoruz arkadaşlar.
Orada üç üzeri iki kalacak. N artı üçün n artı ikisini alırsanız orada üç üzeri bir kalır. N artı ikinin hepsini alırsanız orada bir şey kalmayacak. üç üzeri sıfır kalacak. O da ne? bir. Bir şey kalmıyorsa oraya bir yazıyorsunuz. Şimdi bakın üç üzeri n artı ikiler birbirini ne yaptı arkadaşlar? Götürdü. Yukarısı yirmi yedi, dokuz daha ne yaptı? otuz altı. Aşağıda üç eksi bir, iki yaptı. Cevap ne diyeceksiniz arkadaşlar? on sekiz. Burada önce arkadaşlar şu parantezde işlem yapın. Bakın taban aynısı üstleri çıkartıyorduk. X eksi y. Şu aşağıdakinin önüne eksi getiriyorum. Dikkat edin. Eksi iki x artı y. Bunun üstüne ne var? Eksi y var. Yan tarafa geçtim. Şimdi yedi üzeri x eksi y artı bir. Eksi getirin parantezin önüne. Eksi x eksi y. Şu aşağıdaki bak şunun önüne eksi getiriyorum arkadaşlar. Eksi x eksi y eksi bir diyorum. Üstüne ne var? Eksi x. Bakın dikkatli bakarsanız y'lerin birbirini götürdüğünü göreceksiniz. Parantezin içinde yedi üzeri eksi x kaldı. Üstünde ne var? Eksi y. Çünkü bakın burada x var. Burada eksi iki x var. Yan tarafa geçtim. Burada dikkatli bakarsanız bu sefer kim gidecek? Artı bir ile eksi bir gidecek. X ile de eksi x gitti. Bakın ne kaldı parantezin içinde? yedi üzeri eksi y eksi y eksi iki y kaldı. Üstüne yine ne var? Eksi x var. Şimdi üstleri çarparsak yedi üzeri x y, üstleri çarparsak yedi üzeri iki x y. Şimdi taban aynı üstleri toplayacağız. yedi üzeri ne diyeceğiz arkadaşlar? üç x y diyeceğiz. Arkadaşlar beşinci soruyla devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda yukarıda yaptık. Yani en küçük olanın parantezini alın. Mesela yukarıda üç üzeri n artı iki en küçüktü, parantezi aldık. Burada şimdi payı ve paydayı ayrı ayrı parantez alacağız. Yukarıda payda en küçük üç üzeri yüz, üç üzeri yüz parantezini alıyorsunuz. Payda da üç üzeri bin on, üç üzeri bin on parantezini alıyorsunuz. Bir şey kalmadı. üç üzeri yüzün hepsini aldık. Oraya bir yazıyoruz. Aslında üç üzeri sıfır yazıyoruz. O da bir. yüz ikinin yüzünü alırsak orada üç üzeri iki kalacak. yüz dördün de yüz tanesini alırsak orada üç üzeri dört kalacak. Kapattık parantezi. Şimdi bin on parantezini alırsanız burada bir şey kalmadı. bir yazdık. bin on ikiden arkadaşlar bin on tane alırsak üç üzeri iki kalacak. Yine bin on dörtten bin on tane alırsak orada üç üzeri dört kalacak. Bunlar birbirini ne yapacak? Götürecek. Şimdi yukarıda bakın üç üzeri yüz kaldı. Aşağıda da üç üzeri ne kaldı? bin on. Taban aynı üstleri çıkaracağız. yüzden neyi çıkaracaksınız? bin onu çıkaracaksınız. üç üzeri eksi dokuz yüz ne diyeceksiniz? on diyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi yine bakın taban aynı. Üstleri toplayacağız. iki nokta yedi sıfır nokta üç de arkadaşlar. Orası iki nokta üç yapacak. Taban aynı üstleri toplayacağız. bir nokta dört sıfır nokta altı da orası üç üzeri iki yapacak. Taban aynı üstleri toplayacağız bakın. iki virgül üç sıfır nokta yedi de orası da beş üzeri üç yapacak. Taban aynı üstleri toplayacağız. Orası da altı virgül ne yapacak? altı üzeri iki yapacak. Yani iki üzeri üç ne? sekiz. üç üzeri iki ne? dokuz. yüz yirmi beşten de ne çıkaracağız arkadaşlar? otuz altı çıkaracağız. sekiz, dokuz, on yedi. yüz yirmi beşten otuz çıkartın doksan beş. altı daha çıkartın seksen dokuz.
Şimdi üslü denklemlerde arkadaşlar üç tane tip var. Birinci tip taban aynı ise en çok çıkan budur zaten arkadaşlar. Taban aynı ise arkadaşlar taban aynı ise üstler eşittir arkadaşlar. Taban aynı ise üstler neymiş arkadaşlar? Eşit. Taban aynı ise üstler eşittir. Yani a üzeri x eşittir a üzeri y olduğunu gördünüz. Bakın taban aynı, ne diyeceksiniz? X eşittir ne diyeceksiniz arkadaşlar? Y diyeceksiniz. Şimdi bunu biraz somutlaştırmaya çalışalım. Bakın taban aynı değil ama aynı yapabilirsiniz. dört iki üzeri iki üstünde ne var? iki x eksi üç. sekiz iki üzeri üç üstünde ne var? X artı yedi. Üstleri çarpıyorum arkadaşlar. Üstleri çarparsanız dört x eksi altı olacak. Sağ tarafı çarparsanız üç x artı kaç? yirmi bir. Şimdi tabanı aynı yaptık. Üstleri birbirine eşitliyorsunuz arkadaşlar. dört x eksi altı eşittir üç x artı ne? yirmi bir. dört x'in yanına üç x attım. Burası bakın dört x eksi üç x oldu. Eksi altıyı da karşıya attım. Orası yirmi bir artı altı oldu. Buradan x eşittir ne gelecek arkadaşlar? yirmi yedi. Yine benzer soru. Bunu toparlayalım. Karşılıklı hale getirin ya da çıkartabilirsiniz. Ben karşılıklı hale getiriyorum. Bakın içler dışlar çarpımı yaparsam seksen bir üzeri x eksi dört. yirmi yedi üzeri x artı kaç olacak? on bir. Şimdi bakın dokuz üç üzeri iki. Üstünde x eksi iki var. seksen bir üç üzeri dört. Üstünde ne var? X eksi dört var. yirmi yedi üç üzeri üç. Üstünde ne var? X artı on bir. Üstün üstünü üstleri çarpıyorduk. Üstleri çarpıyorsunuz. iki x eksi dört. Yan tarafta çarpıyorsunuz. dört x eksi on altı eşittir. Sağ tarafta çarptık. üç x artı kaç? otuz üç. Üstleri çarptık arkadaşlar. Şimdi sol tarafı biraz daha toparlayacağız. Taban aynı. Üstleri topluyoruz. iki x dört x daha altı x. Eksi dört eksi on altı daha eksi yirmi. Sağ tarafta üç x artı kaç arkadaşlar? otuz üç. Şimdi taban aynı. altı x eksi yirmi eşittir üç x artı otuz üç. Üçleri birbirine eşitledik. üç x artı otuz üç dedik. üç x'i altı x'in yanına attınız. Eksi yirmiyi de karşıya attınız. otuz üç artı ne oldu? yirmi oldu. üç x eşittir kaç? elli üç. X eşittir elli üç bölü ne diyeceğiz arkadaşlar? üç diyeceğiz. Şimdi on altı üzeri x artı bir. Malum on altı neye eşit arkadaşlar? iki üzeri dörde eşit. Üstünde ne var? X artı bir var. altı yüz yirmi beş de şöyle yazabilirsiniz. Bakın altı yüz yirmi beş bölü arkadaşlar dört sıfır virgülden sonra dört tane var. altı yüz yirmi beş beşin dördüncü kuvveti. Malum on binde onun dördüncü kuvveti. O zaman sağ taraf şöyle oldu bakın. beş bölü on üzeri dört. E beş bölü onda nedir arkadaşlar? bir bölü ikidir. Üzeri ne diyeceğiz? dört diyeceğiz. Sol tarafta üstün üstü var. Üstleri çarpıyorum. dört x artı dört diyorum. Şimdi bakın sağ tarafta bir bölü iki üzeri ne diyeceğiz arkadaşlar? dört. Şimdi bir bölü iki de arkadaşlar muhtemelen biliyorsunuz. bir bölü iki nedir? iki üzeri eksi bir. O zaman iki üzeri dört x artı dört. Şimdi ben bir bölü iki yerine iki üzeri eksi bir yazıyorum. Üstün üstü geldi. Üstleri çarptım. Şimdi tabanı aynı yaptık. Üstleri eşitleyebiliriz artık. dört x artı dört eşittir. Ne diyeceksiniz? Eksi dört. dört x ne eşit arkadaşlar? Eksi sekiz. Her tarafı dörde bölüyorsunuz. X eşittir kaç diyeceksiniz? Eksi iki.
Benzer soru yine. Bakın dokuz bölü kırk dokuz arkadaşlar üç bölü yedinin neyi? Karesi. Üstünde ne var? X eksi üç duruyor. üç yüz kırk üç de arkadaşlar yirmi yedi zaten yirmi yediden uyanmanız lazım. yirmi yedi üçün. üç yüz kırk üç de arkadaşlar yedinin küpü. Üstünde ne var? X artı dört. Şimdi üstünü üstünü üstleri çarpıyormuşuz. üç bölü yediyi yazdım. Üstü çarptım. iki x eksi kaç diyeceğiz arkadaşlar? altı. Üstleri yine çarpıyoruz. yedi bölü üç diyoruz. Üstleri çarpıyoruz. üç x artı ne? on iki. Şimdi taban aynı değil arkadaşlar. Dikkatli bakın. Sol taraf üç bölü yedi, sağ taraf yedi bölü üç. üç bölü yediyi aynen tuttum. iki x eksi altı yazdım. yedi bölü üç, üç bölü yedi yazarsam ne yapıyordum? Yani A bölü B'yi B bölü A yapabiliyorduk ama üstün işaretini değiştiriyorsunuz. Eksi üç x eksi on iki diyorsunuz. Şimdi tabanı aynı yaptık. Üstleri eşitleyeceğiz. iki x eksi altı eksi üç x eksi on ikiye eşit. X'ler bir tarafa. iki x artı üç x. Burası ne yapacak? Eksi altı. beş x eşittir eksi altı diyeceğiz. Her tarafı neye böleceğiz? Eksi altı, beşe böleceğiz. Eksi altı bölü kaç diyeceğiz arkadaşlar? beş. Devam edelim arkadaşlar. üç üzeri iki x eksi bir artı üç üzeri iki x artı bir demiş. Arkadaşlar bu şekildeki üslü denklemlerde önce şu parantez alma işini yapacağız. Mesela şöyle yapacağız. Bakın üç üzeri iki x'ler her iki tarafta ortak. Yani bunu farklı şekillerde çözebiliriz. Yani burada ben üç üzeri iki x'leri ayırıyorum. Bakın üç üzeri iki x çarpı üç üzeri eksi bir diyorum. Yan tarafta da üç üzeri iki x çarpı üç üzeri bir diyorum. Ya da direkt üç üzeri iki x eksi bir parantezden alabilirsiniz. Ama onu tüm öğrenciler yapamıyor. O yüzden ben bu şekilde yazacağım. sekiz yüz on diyeceğiz. Şimdi üç üzeri iki x'ler ortak geldi. Bakın üç üzeri iki x parantezden alırsak üç üzeri eksi bir kaldı. üç üzeri eksi bir arkadaşlar bir bölü üç. Artı üç kaldı yan tarafta da eşittir sekiz yüz on. Şimdi şurada parantez içinde düzenleme yaparsak bakın üç kere üç dokuz, bir daha üç üzeri iki x on bölü üç oldu orası. Eşittir ne? sekiz yüz on. Şu sıfırları götürdüm. seksen bir ile üçü çarparsanız bakın üç üzeri iki x eşittir iki yüz kırk üç olacak arkadaşlar. iki yüz kırk üç de üçün kaçının kuvveti? beş. iki x eşittir kaç diyeceğiz? beş. X eşittir beş bölü iki. Şimdi bakın A B birer tam sayı demişiz arkadaşlar. beşin bir kuvveti elli sekizin bir kuvvetine eşit. Şimdi çok kafanızı karıştırmayayım. Şimdi beş üzeri A basit düşünelim. üç üzeri B'ye eşittir ve A B tam sayı dedi. Arkadaşlar burada A ve B sıfır olur. Yani beş üzeri sıfır eşittir üç üzeri sıfır diyeceğiz. beş üzeri sıfır da bir yapacak. üç üzeri sıfır da ne yapacak? bir yapacak. Tam sayı demezse işin içine arkadaşlar logaritma vesaire girer. Yani T Y T matematik kitabı çözüyorsanız muhtemelen o işler olmayacak. Bakın sol tarafta beş üzeri herhangi bir şey üst tam sayıymış. Ee, sağ tarafta da elli sekiz üzeri herhangi bir şey yine tam sayı diyor. Bu dediğim gibi beş üzeri sıfır eşittir elli sekiz üzeri sıfır olursa sağlanır. Yani bir eşittir bir durumunda sağlanır. O zaman ben A kare eksi dört b kare eşittir. Şu üstü sıfır eşitliyorum arkadaşlar. Burada üstü sıfır eşitliyorum. Üstü sıfır eşitlerseniz bakın a kare eksi dört b kare on üç eşit olur. Yan taraftan da a artı iki b eşittir on üç olur. Şimdi bakın burası iki kare farkı arkadaşlar. Bilmeyenler için hatırlatalım. X kare eksi y kare neye eşitti? X eksi y çarpı x artı y diyeceksiniz. Şimdi bakın bu a'nın karesi dört b kare de iki b'nin karesi. O zaman a eksi iki b çarpı a artı iki b diyebiliriz. iki kare farkı yazdık. Sol tarafı eşittir on üç. Zaten bize a artı iki b'yi vermiş on üç. A eksi iki b ne olacak o zaman? bir. O zaman devam edelim. A eksi iki b eşittir bir diyelim. A artı iki b'de ne diyelim? on üç diyelim. Taraf tarafa topluyoruz. iki a eşittir on dört diyeceğiz. Buradan a'yı kaç bulacağız arkadaşlar? yedi. Herhangi birinde yedi yazarsanız bakın buraya yedi yazdınız. yediden ne çıkartırsanız bir kalır. altı. E o zaman iki b altıya eşit olacak. B kaç olacak arkadaşlar? üç. Size a artı b'yi soruyor. Cevap ne diyeceksiniz? on. Şimdi arkadaşlar ikinci denklem. Birinci tip neydi arkadaşlar? En çok çıkacak üslü denklem. Taban aynısı üstler eşit. İkinci denklemimiz neymiş? İkinci tip. Üst aynıysa arkadaşlar. Şimdi refleks olarak şunu demiyorsunuz işte üst aynıysa tabanlar eşit. Doğru ama eksik. Şimdi A üzeri n eşittir B üzeri n. Bakın üst aynıysa arkadaşlar üssün tek ya da çift olma durumuna göre hareket edeceğiz arkadaşlar. Çift olma durumuna göre hareket ediyoruz. Durumuna göre hareket edilir. Hareket et yazayım. Şimdi arkadaşlar eğer n tek ise yani üst tek ise direkt A eşittir B diyorsunuz arkadaşlar. Üst tek ise direkt A eşittir B diyorsunuz. N çift ise arkadaşlar n çift ise tabanları yine birbirine eşitliyorsunuz veya A eşittir eksi B diyorsunuz arkadaşlar. Tekrar üst tek ise direkt birbirine eşitliyormuşuz. Üst çift ise arkadaşlar bir artılısına bir eksilisine eşitliyorsunuz. Bakın üstte ne yazıyor? yirmi yazıyor. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? iki x eksi üç eşittir. Pardon. iki x eksi üç şu tabanları birbirine bir artılı bir eksili eşitleyeceksiniz. Yani iki x eksi üç eşittir üç x artı dört olabilir. Bir de iki x eksi üç eşittir eksi üç x eksi dört olabilir. İsteyen üç x artı dördü iki x eksi üçün eksisine eşitleyebilir. Aynı şey çıkacak. Şimdi buraya atarsak burada x kaldı. Bunu bu tarafa attığınız ne olacak? Eksi yedi. Eksi üç x'i sol tarafa atarsanız beş x olacak. Eksi dördü sağ tarafa atarsanız orası eksi bir olacak. X eşittir ne gelecek arkadaşlar? Eksi bir bölü beş gelecek. Çözüm kümesi eksi bir bölü beşe ne diyeceğiz arkadaşlar? Eksi yedi diyeceğiz.
Devam edelim. Bakın burada üst ne arkadaşlar? Tek. Üst tek. Üst tekse arkadaşlar çözüm bir tane. üç x eksi dört. Direkt tabanları birbirine eşitliyorsunuz arkadaşlar. üç x eksi dört. bir eksi iki x diyorsunuz. Eksi iki x sola geçecek. beş x olacak. Eksi dört sağa geçecek. beş olacak. X eşittir ne diyeceksiniz arkadaşlar? bir. Çünkü yani niye çifte çözüm iki tane? Arkadaşlar ikinin karesi eşittir ikinin karesi olabilir. Ya da ikinin karesi eşittir ne olabilir? Eksi ikinin karesi olabilir. O yüzden üst çift olduğunda bir artılısına bir eksilisine eşitliyorsunuz tabanları. Tek olduğunda da direkt aynısını eşitliyorsunuz. Diğer üslü denklemimiz arkadaşlar üçüncü tip A üzeri B eşittir bir denklemi. Şimdi arkadaşlar A üzeri B eşittir bir denkleminde üç tane durum var arkadaşlar. Kendi alt başlık. Birinci durum, ikinci durum ve arkadaşlar üçüncü durum. Şimdi birinci durum arkadaşlar. Birinci durum. Şimdi A üzeri B nasıl bir olur arkadaşlar? A eşittir bir olursa A üzeri B bir olur. Bunda şart yok arkadaşlar. Taban bir ise birin kuvvetleri daima ne gelecek? bir gelecek. O zaman A eşittir bir için bu denklem sağlanır. İkinci durum arkadaşlar B eşittir sıfır durumu. B eşittir sıfırda ama var arkadaşlar. Bu da ama. Ne dedik biz size? Üst sıfır ise sıfır üzeri sıfır durumu ne oluyordu? Belirsiz oluyordu. Bu durum hariç. Yani B sıfır olacakmış ama taban sıfır olmayacakmış arkadaşlar. Buna dikkat ediyorsunuz. Üçüncü durumda arkadaşlar birin kuvvetleri bir yaptığı gibi eksi birin kuvvetleri de bir yapabilir. Bunda da yine ama var. Ama B ne olmalı arkadaşlar? Çift olmalı. Eksi birin hangi kuvvetleri bir yapar? Çift kuvvetleri. Şimdi arkadaşlar A üzeri B eşittir bir denkleminde bu üç durumu tek tek incelemek zorundasınız. Şimdi başlıyoruz bakın. Eşittir bir demiş. Şimdi durum bir neydi arkadaşlar? Durum bir. Tabanın bir olma durumu. Taban birde şart yoktu. üç x eksi on sekiz yani tabanı bire eşitliyorum. üç x eşittir on dokuz diyorsunuz. X eşittir on dokuz bölü üç arkadaşlar. Bunu cebimize kattık. Durum iki neydi arkadaşlar? Üstün sıfır olma durumu. Üstü sıfır eşitliyorum. Buradan x kare eşittir otuz altı diyorum. Neyin karesi otuz altı? Hem altının hem de neyin? Eksi altının. Şimdi bunda ama vardı. Ama neydi ama? Üst sıfır olduğunda taban sıfır olmayacaktı. Şimdi x yerine altı yazdığınızda bakın taban sıfır oluyor arkadaşlar. O yüzden bunu almıyorsunuz. Buna olmaz dedik. X yerine eksi altı yazdığınızda taban sıfır olmuyor. Bunu alacağız arkadaşlar. Üçüncü durum neydi arkadaşlar? Üçüncü durum. Tabanın eksi bir olma durumu. üç x eksi on sekiz eksi bir diyorum. üç x eşittir on yedi diyorum. X'i ne buluyorum? on yedi bölü üç buluyorum. X on yedi bölü üç olduğunda da yine ama vardı. Üstüne olmalıydı arkadaşlar. Çift olmalıydı. Arkadaşlar on yedi bölü üç bir tam sayı değil. X yerine gidip on yedi bölü üç yazarsanız üst tam sayı olmayacak. Teklik çiftlik tam sayılarda geçerli. Dolayısıyla buna da ne diyeceğiz arkadaşlar? Olmaz diyeceğiz. Çünkü üst çift olmadı. Çözüm kümesi ne diyeceksiniz arkadaşlar? on dokuz bölü üç virgül ne diyeceksiniz? Eksi altı diyeceksiniz.
Arkadaşlar üslü eşitsizlikte de tabandaki sayıya göre işlem yapıyormuşuz. Aynı şey logaritmada da geçerli. Tabandaki sayıya göre işlem yapıyorsunuz. Eğer taban birden büyükse arkadaşlar, taban birden büyükse, taban birden büyükse eşitsizlik yön değiştirmez. Eşitsizlik yön değiştirmez. Taban birden büyükse eşitsizlik yön değiştirmeyecekmiş arkadaşlar. Yani A büyüktür bir. Zaten siz bunu soruda göreceksiniz tabanın birden büyük ya da küçük olduğunu. <clears throat> A büyük bir dedik. Eğer A üzeri x küçüktür A üzeri y derse siz de arkadaşlar üstler birbirinden küçük diyorsunuz. X küçüktür ne diyorsunuz? Y diyorsunuz. Arkadaşlar taban sıfır ile bir arasında olursa, taban sıfır ile bir arasında olursa o zaman arkadaşlar eşitsizlik yön değiştirecek. Eşitsizliği ne yapacakmışız arkadaşlar? Eşitsizlik yön değiştirirmiş. Yani A taban sıfır ile bir arasında olursa şöyle yapacağız. A üzeri x küçüktür A üzeri y dedi size. Siz de ne yapacaksınız? Küçüğü büyük yapacaksınız arkadaşlar. X büyüktür ne diyeceksiniz? Y diyeceksiniz. Ayrıca siz taban birden küçük olsa bile, yani sıfır ile bir arasında olsa bile siz onu ne yapabilirsiniz? Birden büyük yapabilirsiniz. Mesela tabanın iki bölü üç olduğunu düşünün arkadaşlar. Üstüne de iki x eksi beş yazsın. Siz bunu üç bölü iki yaparsınız. Üstün işaretini değiştirirsiniz. Üstün işaretini değiştirirseniz eksi iki x artı beş olur. Taban birden büyüğe göre çözebilirsiniz. Şimdi somutlaştırmaya çalışalım. yüz yirmi beş malum beş üzeri üç. Üstünde de ne var? X eksi dört var. Yan tarafta beşin karesi. Onun üstünde ne var? iki x artı on bir var. Üstün üstünde üstleri çarpıyorduk arkadaşlar. üç x eksi on iki diyoruz. Yan tarafta da üstleri çarpıyorsunuz. beş üzeri dört x artı yirmi iki diyorsunuz. Şimdi taban bakın birden büyük bir sayı. O zaman eşitsizliği yön değiştirmeyeceğiz. Direkt üstler üç x eksi on iki küçük eşit dört x artı yirmi iki diyeceksiniz arkadaşlar. Basit eşitsizlik çözerken işlem hatası yapmak istemiyorsanız burada şimdi x'leri kafanıza göre sağa sola atmayın. Küçük x'i büyük x'in yanına atın. Bakın dört x'i karşıya atarsanız <clears throat> sizin için daha iyi olur. dört x eksi üç x yirmi iki de bu tarafa atın. Eksi on iki eksi yirmi iki. Şimdi burası ne olacak? Eksi otuz dört olacak. Burada ne kaldı arkadaşlar? X. Peki burada niye fark ediyor arkadaşlar? Eğer dört x'i sol tarafa atarsanız orası eksi x kalır. Sonra her tarafı eksiyle çarpacaksınız. Şimdi basit eşitsizlikte her tarafı eksiyle çarptığınızda eşitsizlik yön değiştirir. Şimdi yön değiştirmeyi de unutursanız soru gider. O yüzden bu küçük x'i büyük x'in yanına atarsanız böyle bir durumda karşılaşmazsınız arkadaşlar. Yani katsayısı küçük olanı büyük olanın yanına atıyorum. X neyden büyük oldu arkadaşlar? Eksi otuz dörtten büyük. Şimdi bakın benzer soru. dört bölü yirmi beş iki bölü beşin karesi arkadaşlar. Üstüne yine ne yazacağız? iki x eksi üç yazacağız. Sağ tarafa geçtik. yüz yirmi beş bölü sekiz de beş bölü ikinin küpü. Onun da üstüne ne yazıyor? X artı dört. Yine üstün üstüne üstleri çarpıyoruz. iki bölü beş diyorum. Üstleri çarpıyorum. dört x eksi altı.
Burada da beş bölü iki diyorum. Üstleri çarpıyorum. üç x artı on iki. Şimdi tabana dikkatli bakarsanız eşit olmadığını görürsünüz. Şimdi burada iki bölü beşi ya da beş bölü ikiyi ters çevireceğiz. Tabii ki neyi ters çevirmek mantıklı? beş bölü ikiyi ters çevirmek mantıklı. Tabii bunu kafamıza göre ters çevirmiyorduk. beş bölü iki yapıp üstün işaretini değiştiriyorum. Eksi dört x artı ne yapıyorum? altı. Büyük eşit burayı da beş bölü iki yapıyorum. üç x artı on iki. Yani taban sıfır ile bir arasında da olabilir. Problem değil. Sadece onda ne yaparsınız? Eşitsizliğin yönünü değiştirirsiniz. Şimdi biz bakın tabanı birden büyük birden büyük yaptık ve aynı yaptık. Taban birden büyük olduğu için eşitlik yönü değiştirmeyecek. Eksi dört x artı altı büyüktür. üç x artı on iki diyeceğiz. Attık sağa. Eksi dört x'i bakın sağ tarafa atıyorum. Burası yedi x yapacak. on ikiyi sol tarafa atıyorum. Burası eksi altı yapacak. Her tarafı yediye bölüyorsunuz. X ne diyeceksiniz? Eksi altı bölü yediden ne diyeceksiniz arkadaşlar? Küçük diyeceksiniz. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Ben daha önce üslü sayılarla ilgili soru çözüm videoları yüklemiştim. Yani bunun üzerine onları da izlerseniz sizin için iyi olur. Yani T Y T oynatma listesi, dokuzuncu sınıf oynatma listesinde üslü sayılarla ilgili tüm videolar mevcut. Hepinize iyi çalışmalar.